Yezd'e geldik. Şu anda Dahme Zerdüştiyan denilen, diğer bir ismi de Sessizlik Kulesi denilen bir alandayız. Şöyle bir alan. Şimdi buradan yukarı çıkacağım. Uzaktan bu kadar zor gözükmüyordu. Ama bir çıkayım. Evet, bu Sessizlik Kulesi denilen aslında Zerdüştler için önemli bir alan olan yere çıktık. Yorucu bir merdiven tırmanışından sonra bu şekilde şehir bir kale gibi. Burası şehir. Tamamen ayaklarınızın altında gibi. Şimdi Zerdüştlerde su, hava, toprak ve ateş, bu dört element çok önemli olduğu için ölülerini gömmüyorlar, işte yakmıyorlar. Sonra ölülerini buraya getiriyorlarmış. Burada çürümeye bırakıyorlar. Yırtıcı hayvanların yemesine terk ediyorlar. Uzun bir süre sonra artık sadece kemikler kalınca kemiklerini toplamak için buraya geliyorlarmış. Evet, böyle bir yer. Aşağıda gördüğümüz kocaman devasa dairesel kule şeklindeki mekan burası. İşte Dahme dedikleri yer. Bu çukur gerçi doldurmuşlar içini de daha derinmiş. İşte öyle. Şimdi de Yezd şehir merkezindeki Ateşkede'ye geldik. Bir Zerdüşt Ateşkedesi. Evet, Ateşkede'ye geldik. Şimdi böyle birazdan içeri gireceğim. Ateşkede'nin bahçesi burası. Şimdi ön kısmı, içeri gireceğiz. Sürekli yanan bir ateş var içeride. Şimdi onu göreceğiz. Şimdi Emir Çakmak yapı kompleksine geldik. Emir Çakmak Cami kompleksine geldik. Burasının daha önce kervansaray olduğu aktarılıyor. Tabii yine eyvan şeklinde düzenlenmiş, çift minareli, çifte minareli. Burada badgirler var, şunlar. Bunlar havanın serinlemesini sağlıyormuş. Mescid-i Cami'ye geldi yine Yezd'de. Giriş kapısı bir eyvan şeklinde düzenlenmiş. Üzerinde kitabeler yine mevcut. Sülüsün, makilinin kullanıldığı.
Aferin, aferin.
Yine eyvan şeklinde düzenlenmiş bir avlusu var. Bu taraftaki kapısı şu an tamiratta. Evet, bakın. Şimdi caminin içerisine gireceğim. Çok güzel makili yazı. Yine eyvan şeklinde düzenlenmiş. Şimdi ilk defa girdim bu camiye. Daha önce ilk defa geldim. Tabii kuzey kapısında bir tamirat var. Bakalım. Ha, şimdi de su müzesine geldik. Bakalım nasılmış. Merak ettim. Bu şekilde.
Çok ممنون.
Aa, متشکرم، خیلی ممنون. ترکی بلدی؟
Çok.
کم کم. <laughs> متشکرم. Üzüm ikram ettiler bana. Şimdi Yezd'deyiz yine, şehir merkezinde. Pazar-ı Kadim denilen eski pazara doğru gidiyoruz. Tabii adım başı bu şekilde eski yapıları görmek mümkün. Kuyumcular.
کافه بریم؟
بله، اگه هست میریم کافه، ممکنه. همین قهوه یا چای می‌خوریم.
قهوه یزدی هم داریم البته.
آها، چی؟
جامع مخصوص یزد.
Tamam. بخوره.
این بازار طلا فروش هست.
این بله. نمی‌توانم بگیرم ولی تنها نگاه کنم.
Ay, çocuk her yerde aynı. Ay ay ay. چرا گریه می‌کنی؟ چرا؟ چی می‌خوای؟ چی می‌خوای؟
طلا فروشی ساعت دیده تا ساعت طلا.
گریه مکن، گریه مکن. Sadece bakıyorum tabii, alamıyorum. Yani aslında alınabilirdi. Gerek yok. İran'ın güney şehirleri aynen bizdeki gibi. İşte Diyarbakır, Antep, Maraş, Mardin. Maraş'ta belki değil de Diyarbakır, işte Urfa, Mardin. Buradakiler gibi altına böyle altına çok daha nasıl diyeyim rağbet ediyorlar. Kadim pazarın lütfen. Yani aydınlık feneri gibi kubbesine bakar mısınız? Tabii sonradan Basazi dedikleri ve Basazi olarak ifade ediliyor. Tecdit edilmiş. Ama gerçekten güzel. Bakın. Tamam شد. Peki veri.
قسمت بازار طلا فروشش همین.
Tamam.
برق هم رفته ولی بعضی بازار هم هست.
Bugün de Yezd'den bir arkadaş bana eşlik ediyor. Daha doğrusu aslında tur rehberi. Rica ettim. Ben kendim de gezebilirdim aslında ama ne bileyim. Otelde, kaldığım otelde görevliymiş. Yardım edebileceğini söyleyince ben de dedim tamam. Bu şekilde. Şimdi de Mescid-i Molla İsmail'e geldik. Eğer kapısı açıksa girip bakacağız. Caminin içine girdik. Çok güzel. Ben hepsine de çok güzel diyorum değil mi? Bakın. Bu şekilde. این صدا را گوش کن لطفا. چی خوب میای.
آهنگ رو میگی؟
نمی‌دونم کی هست، می‌شناسی؟
آره. خواننده معروف.
Camimizin içi. Wow. İyi açıkmış. Gelebildim. Bakalım. Mihrap tarafı açık mı?
Vay. Çok güzel. Harika. Evet, gördüğünüz gibi geldik. Evet. Eyvanın iç kısmı olmuş oldu. Bakalım daha içeride ne var? Hah. Evet. Çok güzel. Harika. Çok sütunlu bir cami. Evet, bakın. Mihraba geldik. Evet. Mescid-i Cami Yezd'e geldik. Yine çifte minareli, eyvanlı ve kubbeli bir camimiz. İçerisine gireceğiz. Şimdi caminin içerisine giriyoruz. Mescid-i Cami Yezd. Böyle her bir tarafında panolar halinde yazı kuşaklarını görmeniz mümkün. Evet. Bakın içinde de. Oo, harika. Muhteşem. Evet. Bakınız. Heh, mescidin içi burası. Evet. Ben şimdi yoruldum. Burada bir kahve dükkanına geldik. Bakalım Yezd'in kahvesini deneyeceğiz. Şöyle bir yer.
Bakalım. Güzel olduğunu düşünüyorum. Yezd'in kendisine has kahvesiymiş. Tadacağım şimdi. Sizi eğer hoşuma giderse size de tavsiye ederim. Buyurun gelin. İşte kahvemiz bu. Muhtemelen acı bir kahveye benziyor. Bakayım. Çok güzelmiş. Çok beğendim. Kesinlikle gelin. Tavsiye ederim. Gerçekten çok beğendim. کیک یزدی هم قهوه یزدی لطفاً بیاورید. <laughs> شما هم تجربه کنید. Hane-i Arya'nın içerisine geldik. Gerçekten <laughs> şu ay eyvan kısmı ne kadar güzelmiş. Biraz oturalım. Bakın. Çok güzel. Otaq badgir.
عکس بگیر.
بابا یکم برو عقب‌تر.
حرف نداره، یه عکس بگیر.
Şöyle gezelim.
Evet, Yezd'de bir başka kafeye geldik. Hava çok sıcak. Bir de burada oturalım. Buranın kahvesini deneyelim. Çok güzel ya. Şimdi de Zindan-ı İskender, diğer bir ismiyle Medrese-i Ziyaiye'ye geldik. Birazdan içeriye gireceğiz. Bakalım içeride bizi ne sürpriz karşılıyor.
که بهش می‌گفتن زندان.
داخلش میرم. چی هست؟ چگونیه؟
بشم ببینید.
آها. باید bilet می‌خره؟
آره.
Bileti de ödedik. Şimdi bakalım. Bu zindandan çok medreseye benziyor.
سلام.
Evet.
سلام. خسته نباشید. خسته نباشید.
Bu da böyle bir yer. Evet. Aynen medrese. Bakalım. Ha tersi değil. <laughs> Sahibi کنم.
جون فدات شم.
یه لحظه آمدم.
از ترکیه اومدی؟ از ترکیه؟
چگونه شناختی؟
از لهجه، حجاب، حجاب کامل.
بله. جدی. والله درود بر شما خانم.
مرحبا مرحبا.
چگونه شناختی من اهل ترکیه هستم؟
قربون شم. زیاد سفر کردم، خیلی
آی.
سلام
خوش
خیلی خندیدن سخن می‌کنم.
ما فکر کردم یک سال هم می‌شناسیم.
<laughs>
من از طریق حجاب.
آه.
تو ضبط می‌کنه؟
مرحبا.
مرحبا مرحبا مرحبا.
ترکی بلد نیستی؟
نه، خیلی قشنگه.
کاش بلد بودی.
آره یه چیزایی حالا. شما لیدرشون هستین؟
Evet, yine bir ayna buldum.
اگه page م داری
Ha, ayna görünce hemen atlıyorum değil mi? Şu şekilde. Evet. Görevli hanımefendi benim Türk olduğumu hemen anladı. Nereden biliyorsunuz dedim.
96 اسماعیل هست.
Eşarbının örtü şeklinden dedi.
آقای.
نمی‌دونی چقدر دوست دارم تو رو، تو نمی‌دونی تا اومدی چه خبری شد و یه حال عجیبی با تو میپیچه تو تنم.
Ha, اینم من می‌دونم.
تو واسه منی حرف بزن بام دست بکش تو سرم، اونه که واقعی عاشقته منم منم منم. یه حال عجیبی با تو میپیچه تو تنم، تو واسه منی حرف بزن بام دست بکش تو سرم، اونه که واقعی عاشقته منم منم منم.
Şimdi Bağ-ı Devletabad'a gidiyoruz. Yani ben Yezd şehrini de sevdim, güzelmiş.
فهمیدن با تو هم همه.
Belki de İsfahan ve Meşhed kadar değildir ama ya da Tebriz kadar değildir, Şiraz kadar değildir. Ama burasını da sevdim, güzel.
کدومش قشنگ‌تره؟
Bağ-ı Devletabad. Yani güzel. İçeriye doğru gideceğim. Girişi karşıda gördüğünüz kapı. Tabii şu an hava çok sıcak. Akşamüstü veya serinlerde, serin havalarda tabii ki daha güzel oluyordur. İçeri giriyoruz. Şöyle. Tabii vitraylar burada meşhur. Gördüğünüz üzere. Tam böyle gelip dinlenme yeri. Yani tabii Şiraz'daki Bağ-ı İrem kadar olmasa da biraz sanki şeyi anımsattı bana. Kaşan'daki Bağ-ı Fini. Ya böyle çok dost canlısı insanlar. Gördüklerinde hemen selam veriyorlar ve konuşmak istiyorlar. Şuna bir bakalım. Şöyle. Evet.
Bir Farsça müzik karşılıyor sizi buraya geldiğinizde. Güzel.
با من خیال کن که به شیراز رفته ای، با من خیال کن که به گیلان خانه‌ات سبز و کبود و سرخ جنگل دمیده است، در کوچه های سرد و پریشان این دیار.
سلام. متشکرم، خیلی ممنون. Ya işte böyle bileklik falan ya da yüzük gibi bir şeyler satıyorlar. Ya da böyle geleneksel kıyafetleri giyip giydirip fotoğraf çekelim dediler. Daha önce yapmıştım zaten. Gerek yoktu ki bugün bayağı bir şeyler aldım. O yüzden dedim kusura bakmayın. Bakalım. Şimdi ha, böyle bir yer. Sanırım biraz oturacağım. Bir kahve falan içerim burada da. Evet. Ve her zamanki gibi <laughs> bir tane aynamız. Değil mi? Burada.
شاعر شعر چشاتم. دشت پونه ها، حالا که آسمونه دنیای تازه ای نیست، اون وقت یه جا بشینی محو گذشت واسه یه مشت دونه اهل یه آدماشی.
Bugünkü gezimizi tamamladık. Otele dönüyorum.
تو.